Aleyküm canlarım, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizlere de soracak olursanız bizler de iyiyiz. Şimdi şöyle biraz bir kilodan fazla patlıcanım vardı. Onu şöyle karnı yarık yapmak istedim. Bunları bir güzel soyayım. Daha sonra tuzlayarak bunları kızartacağım. Şöyle hepsini bu şekil yapayım. Tuzlu suya ıslayacağım. İsteyen şu şekilde yapar. Şöyle.
Babaanne.
Buyur.
Bant nerede?
Bant mı?
Evet.
Ayakkabılıkta çocuk. Havza şeyine geçtiler.
Üstünde mi altında mı?
Bilmiyorum, o şeye takılıdır. Anahtar taktığımız yere bak. Yoksa halana sor. Hepsini bu şekil yapacağım Mehmet. Şey yap. Evet canlarım, şimdi yapacak olduğum karnıyarığın malzemeleri. Şöyle patlıcanım. Şöyle biraz da burada bunu kuruladım şimdi. Bir güzel havlu ile suyunu aldım. Burada soğan, sarımsak. Burada da yeşil biberim. Burada da domatesim. Şimdi bunları bir güzel doğrayarak patlıcanımı önce kızartayım. Şöyle tencereme yağ ekledim. Onu şimdi kızartacağım. Altını yakayım. Şöyle yavaş yavaş kızartmamı yapayım. Evet, şöyle canlarım, patlıcanlarımı yağa ekledim. Şimdi bir güzel kızarsınlar. Hepsini bu şekil kızartacağım. Daha sonra şöyle malzemelerimi doğrayarak içerisine ekleyeceğim. Bütün patlıcanlarımı bu şekil kızarttım şöyle.
Soğanımı doğradım, soydum, doğradım. Biberimi şöyle hazır ettim. Şimdi biberi de kızartacağım. Domatesimin de kabuklarını soydum. Şimdi onu da bir güzel doğrayayım. Domatesi bol olursa güzel olur. Karnı yarık, bazı yerde de imam bayıldı diyorlar. Ne derseniz artık. Her yörenin bir şeyi var. Şimdi bu kızaran patlıcanlarımı da çıkarayım. Şimdi bunun içerisine şöyle soğanımı ekleyeceğim. Soğanımız yağda iyice kavrulsun. Şöyle soğanımızı kavuralım. Bu iyice kavrulsun. Bütün domateslerimizi böyle yapalım.
Malzemesini gayet güzel kavuralım. Bu kavrulan soğanımızın içine de iki üç tane yeşil biber ekledim, doğradım. Şöyle domatesimi de hazır ettim. Şimdi şöyle patlıcanım, domatesim, burada da biberimiz kızarıyor. Biber şöyle kızardıktan sonra üzerine ekleyeceğim. Burada da soğan. Soğana biraz yarım çay, yemek kaşığı salça ekledim. Sosunu yaparak patlıcanlarımızın arasına ekleyeceğim. Şimdi bunu kavrulmuş olan soğanımın içerisine şöyle domatesimi ekliyorum. Domatesini de ekleyelim. Şöyle baharatlarımızı bir çay kaşığı kadar karabiber. Karabiber ekleyelim. Şöyle biraz kırmızı biber. Biraz da tuz ekleyeceğiz. Şöyle tuzumuzu da ekleyelim. Daha sonra tuzumuzu kendimiz ayarlarız.
Bu iyice kavrulsun. Şimdi bunun içerisine sarımsağımızı, şöyle sarımsağımızı doğrayalım. Sarımsağımızı da doğradık. Bu biraz iyice domatesimiz pişsin. Şimdi şöyle kavrulmakta olan domatesimizin içerisine biraz yeşil biber ekleyeceğim. Şöyle yeşil biberimizi ekleyelim. Soğan, domates, sarımsak, yeşil biber. O iyice pişsin. Domatesi güzel pişerse yemeğimiz güzel olur. Biberimiz de burada kızardı. Sosumuz da burada pişiyor. Biraz daha pişsin. Evet, şimdi şöyle tencereme şöyle patlıcanlarımı dizdim. Daha sonra bunun arasına şöyle pişirmiş olduğum soslarımı arasına ekliyorum. Hepsinin arasına böyle teker teker koyacağız arkadaşlar. Kıymalı da olabilir, böyle sade de olabilir. Bizimkiler sadesini seviyor. Böyle koyalım. Fırına da sürebilirsiniz. Ben çoğu zaman fırına sürüyorum.
Şimdi böyle sosumuzu arasına ekleyelim. Ekledik. Şöyle kalan patlıcanlarımızı da şöyle onu da arasına ekleyerek yemeğimize devam edelim. Buyurun gelin dostlarım, hep beraber yiyelim. Şimdi bu kalan sosumuzu bunun üzerine ekliyorum. Şöyle yayalım. Görüntüsü de çok güzel oldu. Şimdi şöyle sizlere göstereyim. Şöyle göstereyim canlarım. Şöyle çok hoş oldu. Şimdi bunun üzerine kızartmış olduğum şu bol şöyle yeşil biberimi üzerine ekledim. Onu da böyle yayarak şimdi bunu şunu çok az bir suyla çalkalayacağım. Şöyle yarım su bardağı kadar bir su. Fazla koymayacağım. Çünkü domatesini bol koyduğun zaman suya gerek yok. Şöyle yapalım. Şimdi buna tuz eklemeyeceğim. Önceden koymuştum tuzunu. Şimdi ocağımı yakarak yemeğimi ocağıma koyayım. Şöyle ocağımıza koyalım. Daha sonra ağzını kapatarak yemeğimiz pişsin. Hadi hoşça kalın canlarım. Allah'a emanet olun. Bizleri izlemeyi unutmayınız. Hepinizden Allah razı olsun. Evet, şöyle canlarım, yemeği ocağa koydum. Şimdi pişiyor. Sonra servisimde sizlerle paylaşırız. Evet canlarım, şöyle yemeğimi yaptım. Servisini de yapıyorum. Şöyle tabaklara koydum. Sizlere göstereyim. Hadi hoşça kalın. Allah'a emanet olun.